Kahramanmaraşlı ahşap oyma ustası gravür baskı çalışmasıyla hazırlanan ve üzerinde coğrafi işaretlerin yer aldığı hediyelik eşyalar üretiyor. Kahramanmaraş'ta yaşayan Fikret Yılıdır, ahşap oymacılığı işini bırakarak gravür baskı işine girdi. Yaptığı ürünlerin üzerine kentin coğrafi işaretlerini de bırakan Fikret Yılıdır, hazırladığı ürünler sayesinde Kahramanmaraş'ın tanıtımına katkı sağlıyor. El emeği göz nuru hazırlanan gravür önce baskı haliyle ardından tarihi dokunun çizimiyle şekilleniyor. Sonra boyama ve zımpara işleminin ardından kullanıma hazır hale geliyor. Yapılan ürünlerin kentin ekonomisine katkı sunduğunu söyleyen Fikret Yılıdır, bir ürünün hazırlanmasının yaklaşık bir ay gibi bir zaman aldığını, ürünleri beş ile elli lira arası fiyatlarda satışa sunduklarını söyledi.
Ürünlerimiz orta büyüklükte olup şu gündemimizde şu aralarda daha küçük tasarımlar yapmaya çalışıyoruz. Ülkemize gelen yabancı insanların alıp götürebilmeleri daha kolay olsun diye objeleri elimizden geldiği kadar küçültmeye çalışıyoruz. Hem ekonomik açıdan alınması kolay, hem taşınması kolay. Artı gittiği yerde de kalıcı ve Türkiye veya özellikle Maraş'ı anımsatabilmesi için üzerinde coğrafi kültür işaretleri olmasına son derece dikkat ediyoruz. Ee, şöyle özetleyecek olursak, e, gelişmiş ülkelerde bu tür objelerin basit bir tarihi eserin bile yüzlerce çeşidinin tasarlanıp, yapılıp, turistlere satılıp istihdama yönelik, ekonomiye yönelik çok büyük kazanımlar elde edildiğini biliyoruz.